Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta bakalım ne yapacağız. Ben birkaç kere sizden önce oynadım. Bu güzelmiş arkadaşlar yani. E, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yoruma falan yazın. Minecraft videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayınız. Bir de yorumlara yazınız hangi oyunları oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu birinci bölüm. Ben oyun açıldığında başlatacağım videoyu. Durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Baksanıza grafikler, her şey güzel arkadaşlar. Şu hemen şu köylere doğru gidelim. Tabii ki hayvanları öldürmüyoruz. Bir bakalım arkadaşlar, köylerin sandık alacağız. Çalmış gibi oluyoruz ama burada bir şeyimiz yok. Şuraya bir yatak komutumuzu ayarlayalım arkadaşlar. Hoppala. İnşallah Goblin bizi öldürmez. Oo, burada da bir şey yokmuş arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapsak? Şuraya da bir bakalım. İnşallah kılıç falan çıkar. Oo, köylere sakın dokunmayalım da sonra bizi Goblin bizi at kovalar gibi kovalamasın. Şuraya da bir bakalım. Aa, burada bir şey var. Ne yapıyorlar bunlar? Oo, evi güzel yapmışlar ha arkadaşlar. Goblin inşallah bize dokunmaz. Aha burada. Abi ben bir şey yapmadım, özür dilerim. Bir sadece şu köylere bir geziniyorum da. Yani benim Tayyip Efe gönderdi de. Buraya bakmam için. Sandık var. Bak yavşak köylü. Bak şimdi giremiyoruz. Heh. Evet. Allah aşkına. Bir ekmek, iki harita arkadaşlar. Bu ne kadar basit olabilir ki? Allah Allah, bıraktınız bu mu ya? Bak kapıyı da kapatmış. Allah kahretsin, düştük. Hop. Hop hop. Oğlum, bu ağaca tapınıyorlar herhalde. Yıkmayalım da sonra Goblin bizi kovalamasın.
Burada bir şey yok arkadaşlar. Şu evi satın alabiliriz değil mi arkadaşlar? Bu evimizi satın alalım önce. Şununla bir konuşalım. Selam kardeş. Bunu bana satın verir misin? Tamam.
Verebilirim abi. Bu sizin olsun. Buna gerek kalmaz artık. Ama bana on tane elmas getir. Niye atıyorsun lan beni aşağı?
Tamam abi kızma. Geri getireceğim söz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas istiyor burayı almam için. Burası güzel mi? Yorumlara yazın bakayım. Oo güzelmiş arkadaşlar burası. Sandıkta mı var lan burada? Üst kata kadar çıkabiliyormuşuk arkadaşlar, bir bakalım. Üst katımızda ne varmış? O üst katta ooo pencereli pencereli. Güzel arkadaşlar bence. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın bakayım. Ay canımız gitti. Ekmek ye. Yenilmiyormuş. Tamam, orayı satın alabileceğiz. Bir dahaki bölümde satın alırız arkadaşlar. Şimdilik misafiriz köylerde. Bakalım. Şu köylüyle konuşalım. Nerede bu köylüler? Selam kardeş.
Ee, efendim kardeş.
Biz aa, bu evde satın almak istiyorduk da ne istiyorsunuz acaba?
Kardeş hangi evi?
Şu ileride bir tane büyük binalı iki katlı ev var.
Ha, o ev lanetliydi. Sana bedavaya verebilirim ben.
Tamam, ne karşılığında istiyorsun?
Hiçbir şey. Sadece köyümüzü korumanız lazım. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Of. Aldık ama satın aldık. Aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Orayı satın aldığımıza göre ne yapalım bence? Ne yapalım? Azıcık toprak falan eşelim. Tuzaklar falan yapalım arkadaşlar. Tabi burada da hiç sandık falan da yok yani. Tarlaları da yok bunların. Çok fakirler. Duymasınlar ha şimdi Goblin'i falan çağırırlar. Sonra öldürür beni. Şuraya ilerleye bakalım bakalım ne varmış. Ha böğürtlen arkadaşlar. Yemem için çok faydalı olacak bir şey. Hı. Oh oh oh. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarmış. Hepinize görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın.